Nasıl yani? Ne demek Taner satmış? Hepsini mi satmış?
Hepsini.
Uçağı da.
Ne diyorsunuz siz ya? Ne satması? Taner neleri satmış?
Şey satmış abla.
Neleri gülüm?
İcatları satmış.
Nasıl yani? Uçağı falan hepsini mi?
Hepsini, patentini satmış abla. Hem de yok pahasına. Abla! Abla dur ne olur, nereye gidiyorsun ya? Taner!
Buyur abla.
Doğru mu bu? Ne oldu şimdi, hayallerinden vazgeçtin?
Ne diyorsun abla ya? Niye hayalimden vazgeçeyim?
İcatları satmakta ne oluyor Taner? Hem de yok pahasına.
İhtiyacımız vardı abla. Nefes almaya ihtiyacımız vardı.
Öyle mi? Benim için. Benim için değil mi?
Ya abla, bazen hızlı karar vermek gerekebiliyor. Ama sen gözünü seveyim, üzülme ya, merak etme. Vallahi kökü burada ya.
Taner. Sen benim kardeşim değilsin biliyorsun değil mi? Çünkü hiçbir zaman öyle davranmadın. Sen hep benim abim oldun. Ben hep bu evin babası oldum. Şimdi burada. Onun yokluğunda. Onun yokluğunu hissettirmedin bize. Sen çok büyük bir adamsın Taner. Senin çok büyük bir kalbin var kardeşim. İzler demiştim ya hani, insanın görünmeyen izleri. Görünmeyen yaraları vardır diye. Ama bazen o görünmeyen yaraları hissettirmeden saran, sarmalayan sıcacık yürekler vardır.
Koca dünyanın derdini, yükünü sırtlamış yürekler vardır. Ben babamda gördüm onu. Ailesi için sırtladığı gurbetti. Seferde gördüm. Sırtladığı sevdaydı. Bir de Taner'de gördüm. Sırtladığı yokluktu, bu evdi, bizdik, her şeydi. Vazgeçmeyi yüklendi o. Sevdikleri için kendinden vazgeçmeyi. Diğer bütün büyük yürekler gibi vazgeçmeyi yüklendi.